Merhaba arkadaşlar, benim adım Kayra. Yanımda Seymen var.
Arkadaşlar.
Bir dakika, yine bir söylesene, kulaklığın şeyi şimdi çıkardım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen.
Ee, işte e, ev yaptık işte. Bugün serverlarla takılmaca yeni bir seri, bizim bulduğumuz bir seri. Bizim biz keşfettik yüzde yüz. Ee, bizim keşfettiğimiz bir seri işte. Bunu çekmeye like atarsanız çekmeye devam edeceğiz işte. Ev falan yapıyoruz böyle, P V P'si var. Güzel. Adı Minepolis. I P'ye e, sabahları girerseniz çok dolu olmuyor ama e, böyle akşam akşam veya öğlen bu, bu kadar dolu oluyor. Seymen.
Efendim?
Şimdi herkes o odalarına gidecek işte. Bir dakika.
Oda derken?
Bilgisayarın sesini açayım biraz.
Oda derken?
Oda yaptık ya herkes. Ee, ha, işte burada Seymen'in odası var şurada.
Alt katlara mı?
Ondan sonra burada Burak'ın odası var.
Bir dakika göstereyim. Kayra gel.
Bir dakika.
Kayra gel gösterelim. Arkadaşlar bunu tek başıma yaptım. Ve çok güzel oldu.
Aynen, tek başına yap.
Size de göstermek istiyorum. Bunlar
Duymuyorsa göstermek istiyor böyle. Böyle chestleri var. Böyle gördüğünüz gibi diamond.
şurada e, iki tane, dört tane chest'im var. Onları yeni yaptım. E, onlara ben bir şey koyamadım. Kusura bakmayın.
Tamam. Sonra Burak'ınkini tanıtalım.
Toprak evim. Evim topraktı, onu taş yaptım tabii.
Tamam. Ee, sonra burada Burak'ın evi var. Böyle chest'i. Arkadaşlar gelirsiniz ama e, şey blok kırmanız için veremeyiz yani. Kusura bakmayın, veremeyiz.
Aynen.
Veremeyiz arkadaş. Başka kimseye vermiyoruz artık. Ve ben de kendiminkini göstereyim işte. Burada şurayı kapatayım ben. İşte böyle yaptım. Böyle daha bitmedi. Böyle altın blokları televizyon gibi yaptım böyle. Ondan sonra burada chest'im var. Daha bir şey koymadım. Şunları koyayım da ben. Şöyle. Ee, işte. Şöyle zırhları çıkartayım da. Ya da evde zırhlı dolanacağım. Ee, işte böyle. Bu video biraz kısa olacak ya. İkinci videoya biraz o zaman ayıracağız. İkinci bölümde P V P yapacağız çünkü. Maden falan kazacağız. Dünyanın bug'ını yapacağız arkadaşlar.
Birazdan mı?
Ne?
Birazdan mı?
Ne?
Birazdan mı? Birazdan mı diyorum.
Ha aynen aynen. Birazdan ikinci bölüm. Arkadaşlar canınız sıkılmayın, sıkılmasın diye işte evi tanıtacağım falan filan. Inter Milan.
Aga madem başlayalım ikinci bölüme.
Aga dur, daha daha destur üç dakika oldu daha.
Daha çok sıkmayalım.
Arkadaşlar buraya ne olduğunu ben de bilmiyorum böyle. Sıkıldık, böyle bir oda yaptık böyle canımızın sıkıntısından.
Evet ama güzel oldu yani sonuçta.
Aynen. Ondan sonra arkadaşlar burada üst katımız var. Yani daha tamamlanmadı ama burası tamamen benim.
Buraya daha başlayamadım.
<laughs> Ben yaptım. Camlarım son camlar işte. Altın blok koydum. Arkadaşlar server'a gelin. Ee, benim adım işte e, Kayra bin dokuz yüz doksan üç. Sonra Seymen gel yanıma.
Maç çok iyi.
Aynen Mat Cookie gördüğünüz gibi.
Hiç
Arkadaşlar orada bahsedeyim. Serverda lütfen hacksiniz, beni banlamayın. Ee, çünkü Y'ye basıyorum, gördüğünüz gibi hile açılıyor. İsteyene yollarım yani. İsteyin yollarım abi. Sen niye kırıyorsun burayı?
ben yaptım, ben kırıyorum anasını.
Niye kırıyorsun?
Ne bileyim.
Ev çatısız mı kalacak hayvan? Aman ne halim varsa gör. Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. E, direkt ikinci bölümü çekeceğim. O yüzden bu bölüm çok kısa. Hoşçakalın.